Bilgi ve bilgelik yolunun en önemli kuralı, zannettiklerimizle değil, kesin bilgilerle hareket etmek, bilgi ve haberi doğrulamaktır. Söylenen ve yazılanlara hemen inanmamak, doğru kabul etmemektir. Teoriler, gerçeğe kapı açmak için kazılan menfezlerdir.
Mandragora adamotu. Mandragora şeytan mumu geceleri uzaktan titrek bir alev gibi görünen bir ışık saçar. Adamotu ateşböceklerini çeker. Abdüsselamotu ya da adamotu elması diye de anılıyor. Topraktan koparılınca acı bir çığlık attığı, kendisini topraktan ayırana ölüm getirdiği, kökü kesilince tıpkı insan kanına benzer kan akması, kökü çıkarmak için en iyi zamanın dolunay gecesi olduğu, dolunay gecesinde zehirli gazlar çıkardığından adamotuna rüzgar yönünden yaklaşmak gerektiği inanışlar arasındadır. Romalı filozof Yaşlı Plinius Botanik kitabında adamotunun sökülme ayinini anlatır. Kökü söken kişi elindeki kılıcın ucunu bitkinin üstünde tutarak etrafında üç kez döner. Etrafındaki toprağı itina ile temizler, yüzünü batıya çevirerek kökü topraktan çıkarırmış. Birinci yüzyılda yaşamış tarihçi Flavius Josephus'a göre açığa çıkan köke uzun bir ip bağlanıp ipin ucu halka yapıldıktan sonra bir hafta aç bırakılmış siyah bir köpeğin boynuna geçirilirmiş. Sonra köpeğe bir et parçasını koklatıp uzağa fırlatılırmış. Eti kapmak için fırlayan köpek kökün topraktan sökülmesini sağlarmış. O an bitki kulakları sağır eden acı bir çığlık atarmış ve köpeğin de acı içinde inleyerek ölümüne neden olurmuş. Kök sökücü de bitkinin acı çığlığından etkilenmemesi için kulaklarını mumla sıkıca kapatırmış. Adamotu, adamotu, ademotu, at elması, hacılar otu, insan otu, kankurutan, tozkafa kavunu, yer elması gibi Anadolu'da çeşitli isimler almış. Bir başka inanış ise tam tersine bahçesinde adamotu yetiştiren kişinin ödüllendirildiğini söylüyor. Adamotuna verdiği her şey iki katı olarak sahibine geri dönermiş. Toplanması, saldığı o zehirli gaz nedeniyle tehlikeli olmasına rağmen uzak durulması şöyle dursun, afrodizyak özellikleri ve tılsım olarak kullanılıyor olması talebi tarih boyunca artmış. Tuhaf görünüşlü bu bitki sadece büyücülerin değil, falcıların da kehanet nesnesi olmuş. Gelecekle ilgili sorulan sorulara cevap verir, günün sırlarını ortaya dökermiş.
Eski Mısırlılar adamotunun kökünü bir sıvıda bekletir ve bunu içen kişiye sağlık, canlılık ve uzun ömür vereceğine inandıkları bir iksir elde ederlermiş. Mısırlılar ateş yakarak adamotuna adak adarlarmış. Yahudilikte de adamotunun cennette yetiştiğine dair bir inanış var. Şabat ayinine gitmeden önce ıssız yerlerden ya da dar ağacı dikilen yerlerin yakınından toplanan adam otlarından yapılmış merhemi sürerlermiş. Kimi kökleri kadın, kimi kökleri erkek vücuduna benzeyen bu bitkinin cinsel ve doğurganlıkla bir ilgisi olduğu ileri sürülmüştür. Sarı meyveleri yenilirse cinsel gücü arttırdığına inanılan adamotunun köklerini İyonyalılar doğurganlığı simgeleyen tılsımlar olarak üzerlerinde taşımışlar. Aşk, güzellik ve şehvet tanrıçası Afrodit'in diğer adının Mandragonitis olmasının nedeni olarak gösterilir. Fars mitolojisindeki yaratılış öyküsünde ilk insan Keyumers'in ölürken yere dökülen tohumlarından yani spermlerinden kırk yıl, kırk yıl sonra bir adamotu yeşermiş. İlk çift Meşi ve Meşiyane bu bitkide birbirine yapışık olarak doğmuş ve zaman içinde bedenleri birbirinden ayrılarak insan görünümüne kavuşmuşlar. Hristiyanlar adamotunu cadıların büyülerinde kullandıklarına inanıyorlardı. Belli bir, do- bir dozun üzerinde alındığında vücutta uyuşma etkisi yaratan bir bitki. Bu sersemlik hali deliliğe yol açabiliyor, yüksek dozda ise ölüme bile sebep olabiliyor. Birinci yüzyılda ünlü hekim Dioskoros, adamotu kök kabuğundan hazırlanan iksirin anestezik olarak ameliyat olacaklara ve ve dağlanacaklara verilmesiyle bunların derin bir uykuya dalacaklarını ve böylelikle sancı çekmeyeceklerini söyleyen ilk hekimdir. İbn Sina da Kanun adlı eserinde adamotu tohumundan hazırlanan lapanın eklem ağrılarını giderdiğinden ve tohumların rahim, rahim hastalıklarını iyileştirildiğinden bahsetmiş. Bitkinin her kısmından yararlanılmış. Yapraklarından hazırlanılan çay yaralara ve iltihaplara karşı kullanılmış. Bazen fitil olarak verilirdi. Kök kabuğu idrarla karıştırıldıktan sonra kusturucu, müshil ve ağrı kesici olarak verilirmiş. Sezar ve Büyük İskender'in de seferlerinde adamotuna benzer şekilde kullandıkları söylenir. Sezar adamotunu Sicil, Sicilyalı korsanlara karşı, Büyük İskender ise Doğu seferi esnasında kullanmıştır. Romalı askerler mahkumlarına işkence edip çarmıha germeden önce ölüm şarabı ya da morion denen bir içki içiriyorlardı. Bu içki adamotundan yapılıyordu. Şarabı içen ölüme yakın bir uyku haline giriyor, nefesi kesilip nabzı duruyordu.